Survivor Ersin kimdir? Aslen nereli? Survivor Ersin Korkut kaç yaşında? Evli mi biyografisi? Survivor'da ünlüler takımı kadrosunda yer alan Ersin Korkut, renkli kişiliği, espri anlayışı ile Survivor'da bu sezona damga vuracak isimler arasında yer alıyor. Yaşına rağmen Survivor'ın zorlu parkurlarında üst düzey çaba sarf eden Ersin Korkut, aldığı başarılı sonuçlar ile adından sıkça söz ettiriyor. Peki Ersin Korkut kimdir? Ersin Korkut nerede dünyaya geldi? Survivor'da ünlüler takımında yer alan Ersin Korkut, renkli kişiliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Yaşına rağmen parkurda gösterdiği performans ile izleyenleri kendisine hayran bırakan, bıraktıran Ersin Korkut, yarışmanın yapımcısı ve sunucusu olan Acun Ilıcalı'ya olan yaklaşımları ile dikkatleri üzerine çekiyor. Peki Ersin Korkut kimdir? Kaç yaşında? Ersin Korkut kimdir? Ersin Korkut sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hakkari'de doğmuştur. Teyzesinin oğlu olan sinemacı Yılmaz Erdoğan'ın desteğiyle oyunculuğa adımını atmıştır. İstanbul'a gelmeden önce Hakkari'de taksi şoförlüğü yapmış, ardından İstanbul'da bir pizzacıda bulaşıkçı olarak çalışmıştır. Kendi ayakları üzerinde durmak isteyen Ersin Korkut, İstanbul'da hiçbir tanıdığını aramamış, ancak bir gün kuzeninin Merter'de bir pizzacıda çalıştığını duyan Yılmaz Erdoğan, Ersin Korkut'u bulmuş ve Beşiktaş Kültür Merkezi'nde yanına çalışması için çağırmıştır. iki bin yılında B K M'nin çeşitli birimlerinde görev almaya başladı. Bana Bir Şeyler Oluyor adlı tiyatro oyununun arka kadrosunda çalışırken oyunda kendisi için uygun bir rol fark etti. Oyunda oynamak isteyen Ersin Korkut'a Yılmaz Erdoğan bu işler o kadar kolay değil dese de ben kendime güveniyorum abi diyerek rolü kaptı. Daha sonra Cem Yılmaz ile birlikte Doritos reklamlarında rol almış, canlandırdığı rollerdeki ilginç şivesi ve rol aldığı reklamdaki Doktor Bu Ne repliği ile tanınmıştır. B K M, B K M bünyesinde hazırlanan Çok Güzel Hareketler Bunlar adlı televizyon programındaki komik tiplemeleri ile beğeni toplamıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.